Değerli abonelerim, daha önceki videolarımızda size Konyaaltı plajından bahsetmiştik. Tabi buradan bahsedip Lara plajlarından bahsetmezsek haksızlık olur. Lara plajları Antalya'nın doğu tarafında Karpuzkaldıran Şelalesi'nin bulunduğu alandan itibaren başlayarak Kumköy'e kadar uzanan oldukça uzun bir alanda bulunuyor. Ve buradaki plaj alanları genelde büyük oteller, oldukça lüks oteller tarafından parça parça kullanılmakta. Yine de aralarında halk plajı olarak adlandırılabilecek, bedava girebileceğiniz ya da düşük ücretle de girebileceğiniz yerler bulunuyor. Konyaaltı plajından farkı ne? Burası daha kumlu bir plaj. Hatta Antalya'nın altın kumu olarak bilinir. Kumu çok incedir. Konyaaltı gibi taşlı ya da çakıllı değil. Yine Konyaaltı hızla derinleşirken burada derinleşme yirmi beş metre açıktan sonra başlamakta. Yani az yüzebilen ya da yüzme bilmeyen kişiler burada daha rahat edebilmekte. Bir sayfiye yeri şeklinde bu alan. Yerleşim alanları genelde burada Konyaaltı gibi çok yakın değil. Bu yüzden sahilin kumluk alanları çok daha geniş, daha az zarar görmüş vaziyette. Burayı yabancı turistler daha çok tercih ediyorlar. Yine bu bölgeye çadır kurmaya gelenler, bungalovlar kuranlar özellikle Kumköy bölgesinde var. Burası doğu taraflarında karette karetaların yuvalandığı alanlar da bulunuyor. Bunlara da çok dikkat etmek gerekiyor. Antalya'nın ikinci ve en önemli plajı olan Lara'yı da mutlaka görmenizi size tavsiye ederim.